Evet, ara testin ikinci ara test kısmındayız. Beyza'mız, Dilara'mız ve İrem'imiz mevcut. Beyza'nın 3 yıl önceki yaşı Dilara ve İrem'in 3 yıl önceki yaşlarının toplamına eşittir. Beyza'ya X, Dilara'ya Y, İrem'e Z dedim. Dönelim 3 yıl öncesine. Her birinin yaşı 3 azaldı mı? Beyza'nın 3 yıl önceki yaşı bu ikisinin toplamına eşitmiş. O zaman x eksi 3 eşittir y artı z eksi 6 mı? O zaman x eşittir y artı z, hatta y artı z eşittir x artı 3 mü çıkar arkadaşlar? Evet. Kalemimizin rengini değiştirdik çünkü ikinci bilgiye geçeceğiz. Neymiş? Bugünkü yaşları x, y, z mi demiştik? X artı y artı z 45 miymiş arkadaşlar? Y artı z yerine x artı 3 yazsam olur mu? Çünkü Beyza'nın yaşını arıyorum. O zaman 2x 3'ü karşıya atarsak 42'ye x eşittir 21'e mi? Beyza'nın yaşını çok rahat bir şekilde bana verdi. Aşağıda Reyhan, Cansu ve İklim'in 2011 ve 2030 yılları arasında yıllarındaki yaşları verilmiştir. Ne farkı var? Arada geçen bir 29 senelik süre var. O zaman yazmaya başlayalım. X T artı 29 mu? Z Y artı 29 mu? Y X artı 29. Reyhan doğduğunda, yani 2001'e göre bakarsak T yıl önce, Cansu kaç yaşındaydı? Y eksi T'yi arıyoruz. Yani Y'yi T cinsinden yazmamız yeterli. X T artı 29 muydu? O zaman Y eşittir T artı 29 artı 29'dan 58 mi çıktı? Yani 2001 yılında Cansu, Reyhan'dan 58 yaş daha büyük. Doğduğunda da yaşları farkı hiç değişmez. Dolayısıyla doğduğunda da aralarındaki yaş farkı 58 olacağı için doğduğunda kaç yaşında Reyhan? 0 yaşında. O zaman Cansu'nun kaç yaşında olması gerekiyor? 58 yaşında olması gerekiyor. Anne hemen yazdım. Bakın buraya da yazarken hep yazdığımız gibi çocuk sayısında yazdım. Annenin yaşı 3 çocuğunun yaşları toplamın 2 katına. X'e 2x. 4 yıl sonra anne tek başına 2x artı 4. 4 yıl sonra 3 çocuk x artı 4 mü? X artı 8 mi? Ne? X artı 12 arkadaşlar. Bunu artık herhalde videolarımızdan öğrendik. Neymiş? Şimdi denklemi nasıl kuracağız bakın. Annenin yaşından 14 eksikmiş çocukların yaşı. O zaman eşitleyebilmek için ancak çocukların yaşına 14 eklersem annenin yaşına eşit olur. Doğru mu? 2x artı 4 eşittir x artı 26. Bu bu tarafa, bu bu tarafa. X eşittir 22. Anne bugün 2x yaşındaydı. 44'e eşit çıktı. Yani herhalde sizin için basit bir soru olacak. Elif ve Sude. Elif'in yaşının Sude'nin yaşına olan oranı 4 bölü 7 ise Elif'e 4x, Sude'ye 7x derim. 4 yıl sonra yaşları toplamı. 4 yıl sonra yaşları toplamı. Pardon, yaşları. Toplamları ise kaça eşitmiş? 85'e. 11x artı 8 eşittir 85 ise 11x eşittir 85'ten 8 çıkartırsam 77. X neye eşit çıkar? 7'ye eşit çıkar. X 7 ise Elif'imiz ve Sude'miz bakalım. 7 kere 4 28, 7 kere 7 49. Gerçi farkı 3x olduğu için doğduğunda aralarındaki yaş farkı 3 çarpı 7'den 21 olacak ama hadi buradan da görelim. Doğduğunda yani 28 yıl önce Sude yine kaç yaşında? 21 yaşında çıkar. Ömer ve Cihangir'in 5 yıl önceki yaş ortalaması 13. Buna göre aralarında Ömer'den 2 yaş küçük Asya ve Cihangir'den 10 yaş büyük Mehmet kalırsa 4 kardeşin bugünkü yaş ortalaması kaç olur?
Asistanlar ve doktorlar sorusunda çözdüğümüz gibi yaş ortalamasını nasıl buluruz? Yaşları toplamının kişi sayısına bölerek. Burada iki kişimiz var. O zaman Ömer X yaşında, Cihangir Y yaşında. Şu an. 5 yıl önceki yaşları ortalaması 13'müş. Peki o zaman yaşları toplamı şöyle yapalım bakın. Hepsini bir silelim. Kafamız karışmasın. Ömer ve Cihangir. En başta yapmamız gereken hep söylediğim şeyi kendimiz yapmadık. Yazmadık. Kaç yaşında? X, Y. 5 sene önce kaç yaşında? X eksi 5. 5 sene önce kaç yaşında? Y eksi 5. Kaç kişiler? 2 kişiler. Neye eşitmiş? 13'e. X artı Y eksi 10 bölü 2 13 ise X artı Y eksi 10 26'ya, X artı Y 36'ya eşit. Şimdi kalemimizin rengini değiştirdik çünkü ekstra bilgiler geliyor. Asya geldi. Asya kaç yaşında? Aralarına Ömer'den 2 yaş küçük Asya. X eksi 2 mi? Ve Mehmet geldi bakın. Bu kimdi? Cihangir'den 10 yaş daha büyük. Şimdi yaşları ortalamasını nasıl bulacağız? Hepsinin yaşları toplamına bakarak x artı y artı x eksi 2 artı y artı 10 bölü kaç kişiler? 4 kişiler. 2x artı 2y artı 8 bölü 4'ü mü arıyoruz? X artı y'miz kaçtı? 36. 2x artı 2y, x artı y'nin iki katı mı? 72 artı 8 bölü 4. 80 bölü 4'ten yaşları ortalaması kaça eşit çıktı? 20'ye eşit çıktı. Bir ekstra bilgi daha. Ömer ve Cihangir'in, bunu konuda anlatırken de anlattım. Ömer ve Cihangir'in şu anki 5 yıl önceki yaşları ortalaması 13 ise şu an bakın aradan kaç yıl geçti? 5 yıl. Yıl aritmetik ortalamaya direkt etki eder. Yani şu anki yaşları ortalaması neye eşit arkadaşlar? Direkt 18'dir diye söyleyebiliriz.
2020 yılında Sezen Aksu'nun doğum tarihi ile Şener Şen'in yaşının toplamı A, Şener Şen'in doğum tarihi ile Sezen Aksu'nun yaşının toplamı B'dir. Buna göre A artı B neye eşittir? Anlamamız için birazcık şu arkadaşlara Sezen Aksu'nun doğum tarihi X yılı olsun. Şener Şen'in de doğum tarihi Y yılı olsun. 2020 yılında Sezen Aksu'nun yaşı 2020 eksi X midir? Şener Şen'in yaşı 2020 eksi Y midir? Evet, bu verdikleri ifadeyi öncelikle A'yı yazalım. A neydi? Sezen Aksu'nun doğum tarihi ile Şener Şen'in yaşı 2020 eksi Y. B neydi? Sezen Aksu'nun yaşı artı Şener Şen'in doğum tarihi. Bu ikisini toplarsak arkadaşlar A artı B 2x artı 2020 eksi Y artı 2020 eksi X artı Y. Eksi X ile artı X, eksi Y ile artı Y birbirini götürdü. Geriye sadece 2020'lerimiz kaldı. Evet, bu şekilde gene arada yeni nesil sorulardan da gelecek. Böyle bir şey yapmayı planlıyorum. Bu şekilde şimdilik yaş problemlerini bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. Yine başka kaynaklardan da çözmeye devam ederiz.